Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak yurt dışında, Hiranur Vakfı olarak da yurt içinde özellikle ihtiyaç sahipleri ailelere kumanya dağıtımı, civardaki küçük kurslarımızın da yemek ihtiyaçları ve ihtiyaç sahibi olan aileleri, tespit edilen ihtiyaç sahibi olan ailelere gerek erzak, gerek yakacak, gerek giyecek bu gibi yardımların yapılması sağlanıyor. Bizler sahada değerli bağışçılarımızı ziyaret ediyoruz. Vakfımızın ve derneğimizin çalışmalarını anlatıyoruz. Bu gibi hizmet yerlerinin nasıl çalıştığını, nasıl yerlere hizmet verdiğini, kimlere hizmet verdiğini anlatıyoruz. Allah razı olsun, Rabbim sayılarını artırsın bağışçılarımızın ve bizi izleyenlerin. Yapmış olduğumuz hizmetlerde Hiranur Vakfı bir ticari bir kurum değil. Yani kendi cebinden özellikle bir işlem yapmıyor. Tamamen bağışçılarımızın vermiş olduğu, yapmış olduğu bağışları aracılık yaparak gerek Afrika'da, gerek Asya'da, yurt içinde, yurt dışında hizmetler yapıyor. Bunu gönül rahatlığıyla hem internet sitemizden araştırabilirler, yaptığımız yardımlar nereye gidiyor diye bakabilirler.
Bütün Faaliyetleri, hangi ülkelere yardımlar gidiyor ve ülkelerde neler yapılıyor bunu internet sitemizden görebilirler dediniz.
Tabii ki resmi sitemizden bunu araştırabilirler. Oradan online olarak bağış da yapabilirler. Biz ayrıyetten numaralarımızdan ulaşıp bize direkt de görüşebilirler. Kendilerini ziyaret edip detaylı olarak da anlatabiliriz. Yapılan hizmetlerin hiçbirinde Hüseyin abimizin ve Kenan kardeşimin anlatmış olduğu gibi özellikle Afrika mazlum coğrafyada şartlar çok zor. Müslümanların özellikle. Yurt içinde Allah razı olsun, Rabbim sayılarını artırsın. Çok sayıda yardım kuruluşları var. Başında bizim Hiranur Derneği ve Hiranur Vakfımız olarak. Ama Afrika'da ve Asya'da sadece Müslümanlar el atarsa bir şeyler gidebiliyor hocam. Çünkü orada özellikle siz de bahsetmiş olduğunuz Hristiyan ve diğer din dışındaki, biz Müslümanların dışındaki topluluklar var gücüyle çalışıyorlar ama Müslümanlar olarak çok sıkıntılılar. Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak Müslümanların bu sıkıntılarını gidermek, onların yaralarına umut olmak, bir el uzatmak ve aracı olarak bu hizmetlere devam ettiriyoruz.